Ateş'i konuşmalarını yapmak üzere arz ederim.
Sayın Başkanım, bu bir tören değil de bir basın açıklaması şeklinde yapmayı planlamıştık beraber, malumunuz. Basın açıklamasında da İstiklal Marşı, saygı duruşu e, yapmayalım diye ondan dolayı bir basın açıklaması şeklinde olduğu için e, onu yapmıyoruz. Basınımızın e, ve misafirlerimizin de bilgisi olsun. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Türk Kızılay'ı Adana Şube Başkanım, Sayın misafirler, Türk Kızılay'ın değerli çalışanları, sevgili meslektaşlarım, kıymetli öğrencilerim, basınımızın güzide temsilcileri, Polis Meslek Yüksekokulu'muz ve Adana Kızılay Şube Başkanlığımızın ortaklaşa düzenlemiş olduğu "Ne büyüksünüz ki kanınız kurtarıyor bir hayatı" sloganıyla somutlaştırdığımız Mart ayı boyunca öğrencilerimizin gayretleriyle vatandaşlarımız tarafından bağışlanacak olan bin ünite kan bağış kampanyası. Gelişmiş Batı ülkelerinde üniversitelerden mezun olup iş başvurusunda bulunan gençlere artık önemli bir soru soruluyor. Üniversite öğrencisiyken hangi sosyal sorumluluk projesinde çalıştınız? Üniversite diploması almış olan gençlerin arasındaki farklar iş bulmada katıldıkları sosyal sorumluluk projesiyle ortaya çıkmaktadır. Değerli misafirlerimiz, yukarıdaki konuşma, şimdiki yapmış olduğum bu konuşma yirmi dokuz Şubat iki bin on iki Çarşamba günü yine bu salonda o gün toplantımızı şereflendiren hazıruna hitaben yaptığım bir konuşmaydı. Yani yanlış bir metin okumuyoruz. O günkü konuşmamız böyle başlıyordu. O zaman yirmi dokuz Şubat'taki hedefimiz bin ünite kan toplamaktı. Fakat öğrencilerimiz ve tabii ki onların amirlerinin heyecanlı çalışmaları sonucunda kampanyamızın bitiş tarihi olan beş Nisan'da iki bin iki yüz yirmi iki ünite, yani bir ton kan toplama, toplanması ile o günkü törenimizi sona erdirmiştik. Bugün burada yeniden toplanmamızdan anlaşılıyor ki heyecanımız arttıkça devam etmektedir. İkinci sınıfta okuyan iki yüz yirmi bir öğrencimizin katılımıyla yeni bir kampanya başlatıyoruz. Mucize Sensin isimli kan bağış kampanyamızı Kemal Serhadlı Polis Meslek Yüksekokulu'muz, Türk Kızılay'ı Adana Şube Başkanlığımız ve Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığımız ile ortaklaşa yapıyoruz.
Her ne kadar kampanyamız resmi olarak bugün başlıyor ise de öğrencilerimiz vatandaşlarımıza yardımcı olma heyecanı içerisinde kampanyamıza birkaç gün erken başladılar. Birkaç günde dediğimiz bu zaman içerisinde bin dört yüz yirmi ünite kan topladılar. Yani bu kampanyayı biz bugün başlatıyoruz. Öğrencilerimiz bizden birkaç gün önce başladı ve bin dört yüz yirmi ünite kan toplanmış bu, bu ana kadar. Bugün burada toplanan kanı biraz önce sordum. Arkadaşlarımıza yüz elli civarında saat on birde başlattık biz bu kampanyayı bugün. Ee, töreni bu saatte yaptık ama birikir düşüncesiyle yüz elli civarında şu anda kan e, toplanmış durumda. Bunu biz iki yüz elli olarak planlıyoruz. iki yüz elliye çıkabilir miyiz diye ona bakıyoruz. Bizim bu yılki kan toplama hedefimiz üç bin üç yüz otuz üç. Yani Kızılay Başkanımız bizim literatürümüzde ton kullanılmaz diyor ama biz Kızılay'a tabi olmadığımız için bu üç bin üç yüz otuz üç ünite kanın bir buçuk ton olduğunu hatırlatayım. Bir buçuk ton Adanalı halkımız, öğrencilerimiz vasıtasıyla kan verecekler. Hedefimiz bu. Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Türk Kızılay'ı Adana Şube Başkanımız belirli sayının üzerinde kan toplayan öğrencilerimize ödülleri, armağanları olacak. Onları kendileri konuşmalarında açıklayacaklar. Biz kendi imkanlarımızla öğrencilerimizden elli yetmiş dört arasında kan toplayan öğrencilerimize flash bellek, yetmiş beş doksan dokuz arasında toplayan öğrencilerimize daha büyük bir flash bellek hediye edeceğiz. Ben de tahmin ettim öğrenciler buna gülerler diye. Ama akşam televizyonda flash bellek de neymiş diyen değerli Adanalılar olur da bizimle temas kurarlarsa o belki daha büyük bir şeye dönüşebilir. Ama biz kimseye sahip çıkmazsa flash bellek vereceğiz. Bugün itibarıyla kan bağışçısı bulma heyecanını en üst zirvede tutan öğrencimiz Oğuz Çalım, ekranda da gördüğünüz öğrencimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Zihni Aldırmaz'ın biraz sonra yapacak konuşmada açıklayacağı hediyeyi bugün itibariyle hak etmiş durumda. Başkanımız yüz elli ve üzerinde olanlara bir hediye açıklayacak. Bizim öğrencimiz Oğuz Çalım yüz elli bir ünite kanı toplamış durumda. Daha başladığımız gün söyledik ya, heyecan erkenden başlamış ve yüz elli biri bulmuş.
İnanmazsanız diye T C kimlik numaraları ve isimlerini de burada gösteriyoruz inanmayanlara. Bulduğu kanı, yani bize şu kadar kan buldum diye gelmiyorlar. Kan topladıkları vatandaşlarımızın T C kimlik numaraları, isimleri ve telefon numaralarını alıyorlar. Kızılay'ımız bunları kontrol ediyor tekrar. Kontrolden sonra buraya yazıyoruz ve bu sayı yüz elli bir. Bu öğrencimizi bir açıklayalım, alkışlayalım hep beraber. Öğrencimizden İsmet Mutlu doksan üç ünite, Halil Güven doksan iki ünite,
Bu araba gidip geliyor. Gidip geliyor, gidip geliyor baksana.
Mustafa Baydar seksen sekiz ünite kan toplayarak Oğuz Çalım'ı arkasından Oğuz Çalım'ı takip etmektedirler. Bu üç öğrencimiz de bence alkış hak etti. Onlar da alkışlayalım. Kampanyamız dokuz Ocak iki bin on üç günü sona erecektir. Ancak öğrencilerimizin bu çalışması bu hızla devam ederse iki bin on iki yılının sonuna doğru da bitirebiliriz. Hedefimiz söylediğimiz gibi üç bin üç yüz otuz üç. Değerli basın mensupları, çok teşekkür ediyorum. Büyük ilgi gösterdiniz ama ben şunu yazmıştım, onu da okuyayım size. Eğer ilgi ve desteğiniz devam ederse demiştim, çok büyük bir ilgi gösterdiniz. Bu devam ettiği sürece ülkemiz ve milletimiz için öğrencilerimizle birlikte öğretim görevlileri ve idarecilerimizle çalışma heyecanımız artarak devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle katılımınız için sizlere teşekkür ediyor. Sevgili öğrencilerimizin yapacağı çalışmaların aksamadan yürütülmesini diliyor. Bulacakları gönüllü kan miktarının üç bin üç yüz otuz üç rakamının da üzerinde olacağına bütün kalbimle inanıyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.